Yüreğimin sitem dolu verdiği bir sesle aldım yine kalemi elime. Ve biliyor musun sevgilim, o bembeyaz kağıda yine seni anlattım. Gecem, gündüzüm hiç olmadı. Sabah akşam içtim ayrılışımıza. Kafamı kaldırıp da bakmadım denizlere, okyanuslara. Gözlerin zaten bir deniz kadar parlak ve okyanus gibi derindi. Ben kafamı kaldırıp hiç bakmadım sahillere. Gözlerinde zaten sahildeydim. Sen benden gittin gideli. Sen benden gittin gideli. Kafamı kaldırıp bakmadım doğaya, aya, yıldızlara, okyanusa, denizlere. Kimi görsem seni hatırlatıyor bana. Sen benden, sen benden gittin gideli. Sen benden gittin gideli. Ve sen benden gittin gideli. İçip ağladım her akşam yalnızlığıma. Yaptığım tek iş var, seni düşünmek. Çıkmıyorum artık sokaklara. Eskisi gibi yazmıyorum seni kağıda. Ve artık bir öfkeyle bakıyorum ben bu hayata. Sen benden gittin gideli, gözlerimde bir yaş, kan kırmızı akıyor. Ayrılığın, yalnızlığın tarifi yok. Suskun şairin, Halil'in gözleri bu acıyı anlatıyor. Sen benden gittin gideli, odamın her bir metrekaresini inletti suskun şairin sesi. Ve sen benden, sen benden gittin gideli. Sana yazdığım şiirlerim benim tesellimdi. Sen benden, sen benden gittin gideli. Yolunu bekler oldu ellerim, yüreğim. Sen benden gittin gideli. Gezdiğimiz sokaklarda, gezdiğimiz sokaklarda aradım kaybolup giden sevgimizi. Ve sen benden gittin gideli. Sigaramın kadranı sarmış tüm ciğerlerimi ve ayrılığın yok etmiş, almış tüm yaşama sevincimi, vefasız sevgilin. Bir gün bir köşede boynu bükük görürsen beni, bak gurur duy, eserin vefasız sevgili. Sen benden gittin gideli, yaşantım da zaten beraberinde gitti. Umarım yazdığım şiirler anlatır çektiğim acıların şiddetini. Sen benden, sen benden gittin gideli. Sen gittin, ben yarım kaldım sevgilim. Ben yarım kaldım. Suskun şair Halil Topçu'dan vefasız sevgilisine sen benden gittin gideli.